Yanaklarınıza yağ enjeksiyonu yaparız. Çeneyi biraz törpüleriz. Gözaltı torbalarını alırız. Bir de bir de implant yapılması lazım. Göz kapaklarını da kaldırırız gerekirse.
Tamam da neye benzeyeceğim ben?
Aşağı yukarı böyle bir şey.
Bu ne lan? Mı geçiyorsun oğlum sen benimle? Bu ne oğlum?
Operasyondan sonraki haliniz. Tanık koruma programı için lazım bu operasyon.
Birader, bizim de bir şeklimiz var şimdi. Alain Delon gibi adamız icabında. Bize bunu reva görme.
Aha. Bunu da küçültelim biraz.
Hala burun diyor ya. Yap işte şöyle bir şey.
Bu imkansız.
Niye?
Tıp o kadar ilerlemedi.
Şöyle bir şey olmaz mı?
Hmm. Size gitmez.
Yürü git o zaman lan hadi. Hadi.